Geçmişteki kötü anılara takılıp kalan birisine nasıl bir tavsiye verirsiniz? Gelecek hakkında kaygıdan bunalan ve endişeyle yaşayan insanlar için ne teselli söylenebilir?
Bazı insanlar çok ağır hadiseler yaşamış olabilirler. Geçmişteki anıları çok kirli ve karanlık olabilir. İnsanlara anlatılmayacak derecede utanç verici de olabilir. Hatıralarda kalan bazı şeyler de vardır ki o yaşanmış şeyi yaşanmamış hale getirebilir misin desem. Bir insanın gözlükleri siyahsa etraftaki bütün her şeyi siyah görecektir. Onları beyaza boyamaya çalışacaktır teker teker. Dünyadaki her şeyi beyaza boyayamazsınız. Buna gücünüz de boyanız da yetmez. Fakat gücünüzün yettiği bir şey varsa o siyah gözlüğü çıkarabilmektir. Halen geçmişten umut vardır. Geçmiş yeniden yapılabilir.
Sözler Köşkü Sorduk programına hoş geldiniz. Sizi öncelikle tanıyabilir miyiz?
Mecit Ömür Öztürk, felsefe öğretmeniyim. Daha çok Derviş'in Teselli Koleksiyonu kitabım tanınıyor. Klasik metinlerle psikolojik iyileşme sağlama gibi maksatlarla bu hedefle bazı kitap çalışmaları hazırlıyorum.
İnsan depresyona neden girer? Bunu yaşamanın insana faydaları var mı?
İnsan depresyona üç sebepten girer. Bunlardan bir tanesi sonuç odaklı yaşamaktır. Sonuç odaklı yaşayan insan genellikle büyük hayal kırıklıklarına uğrar ve depresif bir hale bürünebilir. Bir diğer sebep enaniyet dediğimiz kavramdır. İnsanda enaniyet olduğu müddetçe beklentileri çok artar. Kendisini de dünyanın merkezinde gördüğü için, sürekli insanlardan saygı ve hürmet ve birçok yerden başarılar beklediği için, pek çok kez bunları bulamadığı için depresif bir duruma sürüklenebilir. Üçüncü bir problem olarak da gelecek endişesi. Gelecekle ilgili çok fazla yersiz ve tutarsız kaygılarımız var. Üç tane de kendimizi zayıflaştırdığımız nokta var. Bunlardan bir tanesi ilişkilerdeki zayıflığımız. Aile ilişkileri, komşu ilişkileri, akraba ilişkileri, arkadaş ilişkileri. İnsan bu ilişkileri kendi eliyle kestiği için kendisine yardıma gönderilmiş bir ordudan irtibatını kendisi kesmiş olarak aslında kendisini zayıflaştırmış oluyor. Bir ikinci kendimizi zayıflaştırdığımız nokta maneviyattan uzaklık. İnsan maneviyattan kendisini uzak tuttuğu için aslında zayıf. Bir üçüncü zayıfladığımız nokta da olaylara sağlıklı manalar yükleyememek. Bunu yapamadığımız için olaylar üzerindeki yorumlarımız genelde en kötü yorumlar olduğu için, en bizim enerjimizi aşağıya çeken, bizi zayıflatan yorumlar olduğu için kendimizi ayrıca bir zayıflatmış oluyoruz.
Kötü olay diye bir şey yoktur diyorsunuz. Her şeyi güzel görmek nasıl mümkün olabilir?
Ayet-i kerime hatırlatmak istiyorum. Allah ne yarattıysa güzel yarattı. Külli, umumi bir kanun. Her şey ya bizzat güzeldir ya neticeleri itibariyle güzeldir. Biz yaşamımızdaki çoğu hadisenin son neticesini henüz görmediğimiz için, ki neticeden kastım ahirette dahil olmak üzere, bazen iyi oldu bazen kötü oldu diyoruz. Daha henüz sahadayken, maç henüz bitmemişken. Dolayısıyla olayların aslında akıbetine de bir bakılması lazım. Bir hadis-i şerifte müminin haline şaşılır. Ona bir musibet isabet eder, sabreder, kazanır. Ona bir nimet isabet eder, şükreder, kazanır. Yani mümin aslında her durumdan karlı çıktığı için onun yaşadığı olayların bazılarına bile kötü diyemiyoruz. Bir insanın gözlükleri siyahsa Etraftaki bütün her şeyi siyah görecektir. Onları beyaza boyamaya çalışacaktır teker teker. Dünyadaki her şeyi beyaza boyayamazsınız. Buna gücünüz de boyanız da yetmez. Fakat gücünüzün yettiği bir şey varsa o siyah gözlüğü çıkarabilmektir. Sünnet-i seniye içerisinde olaylara güzel yorum yapma, evet sünnetlerden bir tanesi. Bu aslında bizim karamsar gözlüğümüzü çıkarma operasyonlarımızdan bir tanesidir.
İnsanın sevinçli günleri bir ise hüzünlü ve dertli günleri on olabiliyor. Bunun sebebi, hikmeti ne olabilir?
Mutlulukların ve sevinçlerin birer imtihan olması Kur'an-ı Kerim'in yaklaşımıdır. Hem de bir peygamberin diliyle, Hazreti Süleyman'ın diliyle öğrettiği bir şeydir. Dolayısıyla imtihandır bunlar. Bizi sevindiriyor olması bizi aldatmasın. Hüzünlerin de bizi sarsıyor olması bizi yanıltmasın. Aslında mesele imtihandan başka bir şey değildir. Akıbet daha önemli olduğu için biz genelde hüzünlerden kazanırız, musibetlerden kazanırız. Amel defterimizi onlardan doldururuz. Menfi ibadet olduğu için onlar aslında ve riya da girmediği için aslında onlardan çok şey kazanırız. O yüzden hayattaki musibetlerin, yani bir bakışa göre hayattaki musibetlerin nimetlerden fazla gibi görünmesi veya fazla olması insanın lehine bir durumdur. Zaten dünya darül meşakkattir, meşakkat diyarıdır. Bir mükafat yeri değildir. Mükafat yeri öteye konmuştur, cennettedir ve sonsuza kadardır. Yani bu bir tek dünyada var ve çok kısıtlı bir süre için var ve insana kazandırmak için var. Dolayısıyla e, musibetlerin çokluğu insanın lehine bir durumdur. Kazanabilsin diyedir. Eğer insan zahirperest olmasaydı ve hodgem olmasaydı bu olayların çoğunun birer hediye olduğunu, birer nimet olduğunu, sadece kılık olarak, ambalaj olarak musibet ambalajıyla geldiğini fark edecekti.
İnsan ruhu çok acılar çekebiliyor. Peki Allah bu musibetlerin başımıza gelmesine neden müsaade ediyor?
İnsanı insan yapan mevzu Cenab-ı Allah'ın isimlerine aynedarlık yapmak olduğu için Cenab-ı Allah'ın isimleri de celali isimler ve cemali isimler diye ikiye ayrılır. İnsan Cenab-ı Allah'a tam bir ayna olabilmesi için sadece cemali isimleri yansıtması yetmez. Aynı zamanda celali isimleri de yansıtması gerekir. Musibetler aslında insanın kaldırabileceği seviyelerde gelir. Kaldırılamayacak seviyelere onu çıkaran şey insanların hatalı yaklaşımlarıdır. Aslında insanın yaratılma gayesi Rabbini tanımaktır. Şimdi bir musibet döneminden çıktığımızda üç şeyi yeniden tanımış oluruz. Cenab-ı Allah'ı bir yeniden tanımış oluruz. Yaşamı tekrar yeniden bir tanımış oluruz. Kendimizi de bir yeniden tanımış oluruz. Zaten nefsini bilen Rabbini bilir hadis-i şerifine bakılırsa insan kendisini de tanıyarak Cenab-ı Allah'ı tanımış olur.
Allah inancı gerçekten insanı bütün ruhi sıkıntılardan kurtarır mı?
İman kelimesiyle emniyet kelimesi aynı kökten gelen kelimelerdir. Mümin de aslında emniyete ermiş insan demektir. Nefsimizin acılardan etkilenmesi ve kalbimizin acılardan etkilenmesi ayrı ayrıdır. Bazen nefs keder içerisindeyken kalp bir lezzete erer. Kalpte hüzün sebebi olan bir şey nefs için aslında aranan, istenen bir şey olabilir. Aslında biz imanımızla acılar arasındaki tefekkürü yaparken şunu düşünmemiz gerekiyor. Bir mümin, kalbi güçlendirilmiş bir mümin bu acılardan yüksek miktarlarda etkilenmez. Asıl çünkü bizim ana merkezimiz, bütün latifelerimize kan pompalayan yanımız kalbimizdir. İmanı kuvvetliyse Hakiki imanıyla beraber eğer hadiselerin büyüklüğü dağlar büyüklüğünde bile olsa, onların dalgaları çok dev dalgalar bile olsa bir sörfçü gibi, sörfçü için dalganın büyüklüğü aslında bir keyif sebebidir. Hakiki imanı elde eden insan da o sebeple kainata meydan okuyabilir ve büyük hadiselerin altından rahatlıkla kalkabilir. Bir insan imanı kuvvetli diye ruhi daralmalar geçirmez gibi bir şey de söyleyemeyiz. Çünkü kabz diye bir kavram karşımıza çıkar. O gelir müminleri daraltır, kalplerini sıkar, bir müddet müminle beraber yaşar. İmanı zirvelerde bile olsa o kabz halinden kurtulamaz. Çünkü o Allah'ın ayrı bir takdiridir. İmanın kuvvetli olsaydı bu kadar daralmazdın diyemeyiz. Çünkü o ayrı bir tecellidir.
Sıkıntılara karşı sabretmek en iyi hangi şekilde olur?
Bir musibet dönemini şekva ve şikayet etmeden atlatabilmiş midir? Eğer bunu yapabilmişse güzel bir sabırla karşılık vermiş demektir. Cenab-ı Allah'ı bazen insan bizzat suçlamaz da kaderi suçlayabilir. Bu da bir problemdir ve kaderi ve Cenab-ı Allah'ı suçlamadan, suçu oralarda aramadan, suçu kendi nefsinde aramışsa bu yine musibete güzel bir sabırla karşılık veren bir kişi demektir. Bence bir kriter de şudur. Kişi bu musibet dönemiyle birlikte Cenab-ı Allah'a daha mı yaklaşmıştır, ondan biraz daha mı uzaklaşmıştır? Eğer musibetle birlikte kişi Cenab-ı Allah'a daha çok yaklaşmışsa sabrın hakkını vermiş demektir. Farkında olmadan Allah'tan uzaklaşma dönemine girmişse bu kişi isyan etmemiş, şekva ve şikayet de etmemiş ama Cenab-ı Allah'la ilişkilerini zayıflatmışsa bu da yeterli bir sabır gösterememiş, musibetin hakkını verememiş demektir. Musibetin hakkını vermek derken musibetten kurtulmak için gereken çabayı gerektiği miktarlarda vermiş olmak da gerekir. Eğer kurtulma çabası sergilenmemişse, ortaya bir direnç, bir sabır enerjisi konmamışsa bu kişi yine sabrın hakkını vermemiş demektir. Kişi musibete bakarak şu soruları sorması gerekir. Bu musibet bana hangi mesajı veriyor? Beni neye hazırlıyor? Beni daha iyi hangi sürece yönlendiriyor? Beni daha kötü neyden kurtardı? Daha kötü ne olabilecekken olmadı? Bu konu üzerinde durmayan birisi sadece sabır bile etse evet sevabını, mükafatını mutlaka kazanır ama yine musibet kitabını okumamış olarak o musibet döneminde bir boşluk bırakmış olur. Bence bu boşluğu da bırakmamak gerekir.
Umutsuzluğa, karamsarlığa düşen bir gence nasıl bir tavsiyede bulunursunuz?
İnsanda iki tane motor var. Öyle bir motor var ki mutluluk üretme motoru. Hangi olaya bakarsa olay çok kötü bile olsa oradan bir mutluluk çıkarabiliyor. Bir de insanda mutsuzluk üretme motoru var. O da hangi güzel olaya bile baksa oradan böyle bir başına bir sıkıntı çıkarabiliyor. Onu kötü bir olay görebiliyor. Biz bu umudu inşa etmeliyiz. İbadetlerimizle, Cenab-ı Allah'a yakınlığımızla, okuduğumuz eserlerle, umutlu arkadaşlarımızla yan yana gelerek öncelikle kendi umudumuzu üretecek seviyeye gelmemiz gerekiyor. Çünkü umutsuzluğun sebepleri dışarıda değildir, içeridedir. Mutsuzluk ve umutsuzluk hisseden biri dışarıdaki koşullardan dolayı böyle olduğunu düşünür. Yaşadığı şartlardan dolayı böyle olduğunu düşünür. Burada ona hayır demek gerekiyor. Dışarıda değil, mutsuzluk içeride, umutsuzluk içeride. İçeriği düzeltirsen, Kalbini düzeltirsen, kalbini nurlandırırsan dışarıdaki hadiselerin çok kötü olması da bir problem değildir. Dolayısıyla biz umudu elde etmek çabası yerine umutsuzluktan kurtulma, umutsuzluktan arınma atölyesi yapmamız gerekiyor. Kendimizi bir karamsarlıktan korunma ameliyatına almamız gerekiyor ki bu umudu kendi içimizde yeşertebilelim.
Gelecek hakkında kaygıdan bunalan ve endişeyle yaşayan insanlar için ne teselli söylenebilir?
Bu sabır böyle hem geleceğe hem geçmişe yetecek kadar indirilmez. Bir insana o gün ne kadar lazımsa indirilir. Ve insanlar genellikle o bir günlük enerjiyi geleceğin problemlerine, geçmişin üzüntülerine ayırarak hali hazırdaki güne güç yetiremez hale gelirler. Bu gelecek endişesi aslında insanın en çok problemli tarafıdır ve insan bir günlük bir felsefeye erişmesi gerekir. Bugünün zorlukları gerçektir, gerçek zorluklardır. Yalnız bugünü düşünmelidir. Henüz gelmemiş olan geleceğin zorluklarını şimdiden sırtına yüklenmemesi gerekir. Yüklenirse ne olur? Ona uygun bir sabır kuvveti inmez. Çünkü bu musibetler gerçek değil, hayali. Bir kısmı da hiç gerçekleşmeyecek olan vehimler. Gerçekleşmeyecek olan vehimlere Allah bir sabır gücü indirmez. Gerçekleşecek olanlara veya gerçekleşmiş olanlara indirir. Sanki son gününmüş gibi bugün dayan. Aslında bütün insanların problemleri on yıl, yirmi yıl sürecek bile olsa teker teker gün gün yaşanır. Ve biz o sabrın hakkını gün gün veririz. İnsanların bugünü düşünmesi lazım.
Acıyı benimsemekten bahsediyorsunuz. Acıyı benimsemek bir insan için nasıl bir teselli olabilir?
İnsan bazı acıları kendine yakıştırabilir, bazılarını da yakıştıramayabilir. Fakat bir Müslüman olarak kendi yaşamımızın bütün bütün hakimi olmadığımızı bildiğimizden dolayı kendimize yakıştıramadığımız, bu musibetle ben yan yana olmuyor dediğimiz şeyleri de yaşarsak şayet hemen hızlıca onları da benimsemek, onları da kabullenmek durumundayız. Kendimizi bu kabullenme atmosferine alıştırmak zorundayız. Yani boyumuzu Cenab-ı Allah seçti, anne babamızı Cenab-ı Allah seçti de başımıza gelen musibeti başkaları mı seçiyor? Hayır, onu da Cenab-ı Allah seçiyor ve takdir ediyor. Dolayısıyla onu da kabullenmek gibi bir vazifemiz ortaya çıkıyor. Musibetlerden önce tedbirler almak gerekir. Bu bizim vazifemizdir. Bunlara rağmen başımıza gelen musibetlerde bizim birinci refleksimiz kabullenme olmalıdır. Rabbim bu madem senden, ben bunu baş göz üstüne kabul ediyorum denmelidir.
Geçmişteki kötü anılara takılıp kalan birisine nasıl bir tavsiye verirsiniz?
Biz geçmişimizi düşünürken bir hatırlama fırçası vururuz her yere ve o boyamız hangi renkse geçmiş aslında o renge boyanır. İnsan geçmişi bir kere yaşamaz. En az iki kere yaşar. Biri gerçekten geçmişi yaşarken yaşadığıdır. İkincisi de geçmişi hatırlarken yaşadığıdır. Hatta birinci yaşayış çok bize bağlı değildir. Orada çok fazla kaderin tecellileri, başka insanların iradeleri, başka pek çok sebepler girmiştir. Ama geçmişi yorumlarken, geçmişi hatırlarken tamamen konu bizim yorumlama biçimimize kalmış bir konudur. Ve biz bu hatırlama biçimlerimizi değiştirmemiz gerekiyor. Hatırlama biçimlerimizi bize mutluluk verecek, umut verecek şekilde hazırlayabilirsek, geçmişimize her baktığımızda Geçmiş bize bir enerji verir, bize bir motivasyon kazandırır, bizi ayağa kaldırır. Ama bu yeteneği kazanamamışsak, hüsnü zannımızla oralara bakma yeteneğini kazanamamışsak, geçmişi her hatırlayış bizi biraz daha dibe çeker, bizi biraz daha çökertmeye başlar. Bazı insanlar da çok ağır hadiseler yaşamış olabilirler. Geçmişteki anıları çok kirli ve karanlık olabilir. İnsanlara anlatılmayacak derecede utanç verici de olabilir. Geçmişinde çok kirli bir nokta olan birisi, sarsıcı bir hatırası olan birisi o hatırayla, o kirlilikle, onun iziyle yaşadığını zannediyor. Birincisi Cenab-ı Allah insanın bedenini hücreleriyle beraber sürekli yenileyerek aslında yeni bir insan oluşturuyor. Hatıralarda kalan bazı şeyler de vardır ki ahirette şu talepte bulunsak, Ya Rabbi ben dünya yaşamımdaki o kötü hatıranın evet mükafatını gördüm. Fakat yine ben o kötü hatıranın insanıyım. O yaşanmış şeyi yaşanmamış hale getirebilir misin dese, yaşanmışı hiç yaşanmamış hale Cenab-ı Allah'ın getirebileceğini biz tam bilmiyoruz. Cenab-ı Allah'ı insanın darlıklarıyla analiz ettiğimiz için böyle problemler yaşıyoruz. Yani hayatında ne kadar kötü bir şey olursa olsun Cenab-ı Allah her şeye kadirdir. Olur ya bazen çok kötü bir his yaşarız. Rüyada çok berbat bir duruma düşmüşüzdür. Bir kalkarız meğer rüyaymış. Cenab-ı Allah dilerse bu hayattaki en kötü sahneleri bile birer birer rüyaya çevirir. Veya varken yoka çevirir. Hiç olmamışa çevirir. Kudret-i ilahiye buna müsaittir ve bu bizim için büyük bir umut kaynağıdır. Yani her şey olmuş bitmişse öyle kalmış demek değildir. Halen geçmişten umut vardır. Geçmiş yeniden yapılabilir.
Öyle bir şey söyleyin ki şu an içinde bulunduğum sıkıntılı durumdan ferahlığa kavuşayım diyen birisine ne söylerdiniz?
İnsan başına gelen şeyleri kalıcıymış gibi hissediyor. O yüzden kendi kendine bazı kalıpları tekrarlaması faydalı olur. Bunlardan biri bu da geçer yahu. Bu güzel bir telkindir. Bir diğeri de Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. İnsan bunu kendine telkin etmesi oldukça faydalı olabilir.
Sorularımız buraya kadar. Davetimizi kabul edip geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben de davetiniz için, bu güzel sorular için, güzel ortam için çok teşekkür ediyorum.